Hiç internette otel aradınız mı? Değişik sitelerde aynı oda için onlarca farklı fiyat olduğunu fark ettiniz mi?
Koskocaman otelde onu nasıl bulacağız? En üst katta, şurada sanki olabilir, değil mi? Kral daire.
Otel mi? Trivago. Herkes büyük ihtimalle bu reklamı biliyordu 6 yıl önce. Şu anki reklamlar gibi geçilemiyordu. Şu an belki de o reklamı tekrar görmek isteriz ama eskiden sinirimizi bozduğunu kabul etmek lazım. Peki bu reklam bir anda ortadan kaybolması nedeni neydi? Ama biz bugünkü videoda bunu araştırmayacağız. Bu reklamda oynayan ve adı Mr. Trivago olan şu anda gördüğünüz bu adam şu an ne yapıyor veya adı ne? Bunları bulmadan önce ilk önce intro. Selam, ben Homorist. İlk önce reklamı detaylı izlediğimizde reklamın hiçbir kısmında bu adamın ismini yazdığını görmüyoruz. Ondan dolayı araştırmamıza Google'dan devam edeceğiz. Google'a otel mi Trivago yazdım. İlk önce arama geçmişimi sorgulamayın. Ve biraz aşağı kaydırdığımda Trivago'nun magazin sitesinde Mr. Trivago kim ve onunla buluşun adında bir site gördüm ve direkt tıkladım. Keşke tıklamasaydım. Bir anda turuncu site açıldı. Her neyse, bu benim için daha iyi. <laughs> Ve sitede ise bu Mr. Trivago'nun ismi yazıyordu. İsmi Ali Ersen Dur olan bu Mr. Trivago ayrıca bizim izlediğimiz çoğu dizide de aslında varmış. Şu anda ekranda gördüğünüz tüm dizilerde oynamış. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, bu videoda belki de bu adam 31 çekiyordu diyebilirdim. Ama demedim. Araştırdım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Turuncu sitede ne izlediğimi merak eden varsa şu an bunu izledim turuncu sitede. İzlemenizi öneririm.
La canción.